4 haftada vücudunuzu dönüştürün, 5 basit egzersizle başlayın. Merhaba, sağlıklı ve fit bir vücuda sahip olmak çoğumuzun hayali. Ama kabul edelim, bu yolda ilk adımı atmak bazen bir dağa tırmanmak gibi gelebilir. Kararlılık, motivasyon ve biraz da sabır gerektirir. İyi haber şu ki bir kez başladığınızda değişim kapınızı çalar ve bu sizi daha da motive eder. Bu videoda sadece 4 haftada vücudunuzu dönüştürmenize yardımcı olacak 5 basit egzersizi paylaşacağım. Üstelik bu egzersizler evde, ekipmansız ve her seviyeden kişi için uygun. Hazırsanız başlayalım. Ama önce kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece her gün yeni ipuçlarını kaçırmazsınız. Neden bu egzersizler? Bu 5 egzersiz vücudunuzun farklı bölgelerini çalıştırırken hem gücünüzü artırır hem de günlük hayatınıza enerji katar. Ancak şunu unutmayın, egzersiz kadar beslenme de önemlidir. Kaslar mutfakta yapılır derler. O yüzden sağlıklı bir diyetle bu rutini desteklemek sonuçları hızlandırır. Eğer emin değilseniz bir uzmana danışarak kendinize en uygun planı oluşturabilirsiniz. Şimdi ilk egzersizimize geçelim. Plank güçlü bir merkez, core için harika bir egzersizdir. Karın kaslarınızı, sırtınızı ve omuzlarınızı güçlendirir. Düzenli yapıldığında duruşunuzu düzeltir. Sırt ağrısını azaltır ve denge yeteneğinizi artırır. Araştırmalar plank yapmanın bel ağrısını %30'a kadar azalttığını söylüyor. Üstelik günlük işlerinizi yaparken daha az yorulduğunuzu fark edeceksiniz. Nasıl yapılır? Yere yüzüstü uzanın, dirseklerinizi 90 derece bükerek ön kollarınızın üzerine kalkın. Dirsekleriniz omuzlarınızın altında olmalı. Vücudunuz baştan topuklara düz bir çizgi halinde durmalı. Karın kaslarınızı sıkın ve pozisyonu 20-30 saniye tutun. Zamanla süreyi artırabilirsiniz. İpucu: nefes almayı unutmayın. Derin nefesler kaslarınızın daha iyi çalışmasına yardımcı olur. Soru: plank yaparken kaç saniye durabiliyorsunuz? Yorumlarda paylaşın. Şınav tüm vücut gücü, şınav tarihin en eski egzersizlerinden biri ve bir sebepten dolayı hala popüler. Kollar, göğüs, omuzlar, sırt ve hatta bacaklarınız bile çalışır. Core kaslarınızı da aktif tutarak tam bir güç merkezi yaratır. En güzel yanı mı? İster evde ister parkta her yerde yapabilirsiniz. Nasıl yapılır? Elleriniz omuzlarınızın altında olacak şekilde yere uzanın. Vücudunuz düz bir çizgi halinde kalsın. Yavaşça göğsünüzü yere yaklaştırın, sonra nefes vererek yukarı itin. Zor geliyorsa dizleriniz üzerinde başlayabilirsiniz. Varyasyon. Ellerinizin açısını değiştirerek göğüs veya kol kaslarınızı daha fazla çalıştırabilirsiniz. Motivasyon. İlk şınavım 5 saniye sürmüştü ama pes etmedim. Siz de küçük adımlarla başlayın.
Squat, alt vücudunuzu şekillendirin. Squat, bacaklarınızı, kalçalarınızı ve sırtınızı güçlendiren bir temel egzersizdir. Günlük hayatta merdiven çıkarken veya çömelirken farkı hissedersiniz. Ayrıca dengeni geliştirir ve eklemlerini destekler. Nasıl yapılır? Ayaklarınızı omuz genişliğinde açın, göğsünüz dik olsun. Kalçanızı geriye iterek sanki bir sandalyeye oturuyormuş gibi çömelin. Uyluklarınız yere paralel olana kadar inin, sonra topuklarınızdan güç alarak kalkın. Dikkat! Dizleriniz ayak parmaklarınızı geçmesin, bu sakatlanmayı önler. Deneyim. Ben ilk başta ayna karşısında çalıştım. Formumu düzeltmek çok işe yaradı. Bird Dog, denge ve sırt sağlığı. Bird Dog, core kaslarınızı ve alt sırtınızı güçlendirirken denge yeteneğinizi artırır. Özellikle uzun süre oturanlar için sırt ağrılarını hafifletmek adına birebir. Nasıl yapılır? Dört ayak üzerinde durun, eller omuzlarınızın, dizler kalçalarınızın altında olsun. Sol bacağınızı geriye, sağ kolunuzu öne uzatın. İkisi de yere paralel olsun. 2-3 saniye tutun, sonra diğer tarafa geçin. Fayda. Masa başı çalışanlar için mükemmel bir kurtarıcı. Hata. Vücudunuzun sallanmamasına dikkat edin. Sabit kalmak önemli. Glute bridge, kalça ve alt sırt için. Glute bridge, kalça kaslarınızı hedeflerken alt sırtınızı da güçlendirir. Uzun süre oturmaktan kaynaklanan ağrıları azaltır ve hareket kabiliyetinizi artırır. Nasıl yapılır? Sırt üstü yatın, dizlerinizi bükün, ayaklarınız yere bassın. Kalçanızı kaldırın, omuzlarınızla dizleriniz düz bir çizgi olana kadar yükselin. 2-3 saniye tutun, sonra yavaşça inin. İleri seviye, tek bacakla deneyerek zorluğu artırabilirsiniz. Avantaj, hem güçlü kalçalar hem sağlıklı bir sırt. Tutarlılık ve motivasyon. Bu 5 egzersizle 4 haftada vücudunuzda inanılmaz değişimler görebilirsiniz. Ama sihirli kelime tutarlılık. Her gün biraz zaman ayırın. Sağlıklı beslenmeyi unutmayın ve kendinize küçük hedefler koyun. Bir egzersiz arkadaşı bulmak da motivasyonunuzu artırabilir. Eğer sağlık sorununuz varsa başlamadan önce doktorunuza danışmayı ihmal etmeyin. Bu egzersizleri deneyin ve sonuçları yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Favori egzersiziniz hangisi oldu? Aşağıda yazın, sizinle konuşalım. Hadi sağlıklı bir yaşam için bugün ilk adımı atın.